Orası çamur ama ya.
Tamam hadi.
Zaten ıslandım size odun toplayacağım diye. Daha buraya...
Yaklaşın biraz.
Aman manzaraya bak manzaraya. Kız manzaraya bak manzaraya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videodan hepinize selam gönderiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri sorarsanız bizler çok iyiyiz. Şu an neredeyiz?
Kisecik.
Ee, Kisecik'teyiz. Kisecik'in e, göl kenarındayız. Şöyle manzarayı da size gösterelim.
Su. Su o kadar güzel derin akıyor ki bütün meyvelerimizi aldı götürdü. Yani ne meyvemiz kaldı ne karpuzumuz kavunumuz kaldı arkadaşlar. Neredeyse bizi de götürecek arkadaşlar.
Kendine doğru.
Hala ne yapıyorsun?
Kim birinci, kim ikinci, kim üçüncü?
He.
Hadi.
Sen ikincisin herhalde. Üçüncü herhalde.
Ahmet hadi.
Benim elim çok küçük ya.
Ben beceremem abi. Gel oğlum sen ben çok beceriyorum.
Hadi.
Oo. Evet şimdi dört tane aldım.
Kim yüksek olursa birinci oluyor.
Ha, o mu birinci? Tamam.
Ahmet.
Benim el de maşallah.
Aşkım elini öyle tutarsan el elini.
Gel gel.
Ahmet biliyor musun?
Sonuncusun.
Ya gel oğlum sanki ben çok biliyorum anasını.
Hadi Ahmet hadi gel.
Anne sen yapa dur Ahmet. Şey olana kadar, zorlana kadar. Şey yapacaksın ilk önce. Elini sokacağını çıkacaksın öyle olur.
Oğlum niye demedin arka boş diye? Zaten ne bileyim ben seni bırakacaksın. Aşkım gözlerimizi oraya atıyor musun?
Annem de dört. Annemle ikimiz sonra tekrar yapacağız. Ahmet'e ver. Ben de
Oraya şuna
Ahmet.
dört yaptım da anne.
Şimdi bunu ters mi durdurmam lazım? Ha, Ahmet'le ben de hepsine kaldım.
Ver annemle.
Yengem ben bir göstereyim bak.
Nasıl iş lan bu?
Gel yengem bak bak. Şöyle yapacağım bak.
Şunu yan ser bakayım Ahmet.
Yengem bak bak.
Anne sen bir daha sonra ben atacağım.
Şöyle üstüne
Bak. Şöyle yapacağım.
Tamam.
Üçüncüsün anne ver. Ben yapacağım.
Anne böyle tutmayacaksın ki bunu. Havada tutmayacaksın.
İkimiz dört havaya
Birinci. Tamam
Hayır öyle yap.
atıp tutmayacaksın mı?
birinci.
Öyle nasıl tutacaksınız?
Böyle tutuluyor.
Ben öyle yaparım, karşıya kadar gider.
Az önce ben tuttum.
Öyle suratınıza değer öyle.
<laughs>
Zaten ıslandım size odun toplayacağım diye. Daha buraya kadar yaş benim.
Oradan bu yana.
Hele ben oturup çekme bir şey geldiydim.
Yok yok ben şeyi çektim, tabaklarınızı çektim. Şimdi hepsi.
Hop.
Sıfır.
Ha, bir de öyle tutacağım.
İki.
Tırnağın kırılır öyle.
Tamam hadi.
Bundan mı bırakayım?
Birincisin.
İkinci benim.
İkinci, üçüncü.
Bir daha yapayım ver bana.
Bunlar da en son.
Dört de beş olsun. Ya, ya tamam Ahmet haydi abartma.
Tamam Ahmet tamam. Sonuncusun kuzum.
Kim birinci?
Abartma.
Sen de sonra.
Birinci sen.
Birinci.
Verin. Ver ver ver
O neydi lan öyle?
Sen dördüncüsün aşkım, Ahmet beşinci oldu tamam.
ver ver.
O nasıl bir şey lan?
Anne sen başla.
Hadi başla. Değmek, kıpratmak yok.
Yok. Den yanar.
Yaklaşın biraz.
Hadi kızlar siz de.
Yavaş. Uçuracağım öte tarafa.
Aşağı inken ben
Üç çocuklu verse. Üç çocuklu verse yenge. Elimizde şıklamazız.
Başka açın ya. Hadi gelin görümce oynayma.
Ay.
O tırnak işi bozuyor.
Evet. Bunu anladınsa ben beş kere yaparım ki bunu. Kulaktan
Hala öldün çık hala.
Ya gözlerim görmüyor ya.
Hala bırak sen bu işi.
<laughs> Gözlerimi görse neler yapacak da.
Ama tek tek tut.
Yani.
Tek tek parmağın uçlarıyla tut oğlum.
Aynen.
Ne geçti bir tane bir tane.
Aşkım taşı kaybetme. Zor bulduk.
Ahmet hadi birilerden.
Ahmet ne yaptın oğlum böyle? Ne kaç taş bilmem olmaz.
Aa,
Ahmet'te sıra, Ahmet'te. Hadi Ahmet.
Taş
dizin altında lan, dizin altında.
Bacağın altında.
Hala bak.
Şimdi?
İki.
Süper. Hadi sen.
Sen şunla şunu al, ben de bir güleyim burada.
Abi ikilerden mi gidelim?
Evet.
Hadi.
Oğlum sen bunu al. Oğlum ne yaptın oğlum?
Aynen doğrusunu aldım. Oldu oldu oldu. Oldu.
Olmadı ya.
Tamam hadi
Oldu hadi
Hadi
olsun ya, hadi.
oldu.
hadi tamam oldu al.
Hadi olsun bari. Zaten bilmiyorsun ya.
Güzel havaya atsan oğlum. Uzak taşlara yakın atıyor, yakın taşlara uzak atıyor sen de. Benim gözün yandı, benim gözüm yandı. Şunlara bak oğlum. Kalkın lan şu çayları da atın lan. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel lan buraya. Kalk lan. İpnelere bak. Gel buraya.
Ya tepsiye koy lan.
Ahmet sen şuna karşına koy. He? Ben çalışı çalışı yapacağım. Adam bir süre uçurmaz. İyi çalışıyor. İyi çalar.
Ben değil bilmiyorum.
Başla Ali abi.
Aşkım gelsene.
Ben parayı kendim var.
Ha? Cebimde yok.
Gel anne.
Seni bekliyorum.
E, telefona başla bak. Ecem.
Ha ben.
E, Ecem aldı telefonu.
Su getirenlerin çok olsun bebeğim.
Ondan müzik çalıyor herhalde.
Ben babamdan diye zannettim. Ecem kapatmayı. Ben babamınki zannettim onu. Bakmadım ki ben ona. Ortaya getir.
Aa, bakalım.
Hayır. Hayır. Hadi Allah.
Biraz acı biraz.
Öyle mi?
Mısırlar saçak saçak mısırlar saçak saçak alçak
Hasan'ın Ayşe o değil.
Nasıl oynayacaktık abi?
Elinde manken gibi yok yerine.
Gibi. Bunu oynayacaktık. Nasıl oynayacağız abi?
Ama kafana göre takıl.
Ay buz gibiymiş getirdin su.
Biliyorum zaten.
Buz gibiymiş getirdin su.
O kabukları dökmeyin de şey yaparız. Ateş yakarız.
Biraz bizim tayfadan bahsedelim. Mesela sosyal kelebek Burak. Ortamı tüm neşesiyle konu.
Tamam. Sen niye onu değil lan? Bak. Yanıma gel.
Ahmet düğünde oynayacak mı?
Tahta yapacağım.
Maşallah bakayım, bravo.
Oyun oynayacağız.
Kanka gel.
Hasan'ı oynayacağım işte.
Yalnız ben elleri görmek istiyorum.
Anne çocuğunu al.
Kim alkış yapmaz yedi sene kara sevda çeksin inşallah.
Sen bu iyiliğe yüzde beş
Çok yavaş.
İyice sokma. Bravo bakayım.
Hadi Naim başla.
Şişeler düştü bensiz, bırakmıştım habersiz.
Hadi.
Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Uçuş boyunu. Hayda. Öyle mi? Diyor ya. Bakın diyor, sana göstereyim görünme diyor.
Hadi abi.
Böyle böyle.
Abi yapma. Arkadaş, onun konusuna yapalım.
Şey,
Nerede? Sonra ben yıkanıp bu kuzu yıkan.
Ayten.
Bunlar doğru.
Hep hepsi yıkanık, hepsi yıkanık.
Ha iyi. Ben birazını burada doğrayayım da.
Hep yıkandı da. Biz hepsini yıkadık, yıkadık.
Burada doğrayayım da karıştırayım.
Soğanla doğrayacak mı?
Derya, nereye çek de bana
Limon eksikse iki tane daha var, tamam mı?
Benden mi çekeyim? Kimden çekeyim?
Bir şey de alalım.
Nasıl şu çanağın birini?
Yayılacak mı?
İs oldu abi ha. He? İs oldu is. Hadi hep birlikte el elden. Bir yer salata, bir yer tavuk. Görümceciğim ince ince doğrar mısın?
Şu avcarlanık mı?
Yok anam, avcarlanmayın.
Tamam, bunlarla karıştıralım.
Hep karıştırın işte.
O avcarlanık. Tamam.
O ona dökün işte, karıştırın, hep avcarlayın.
Ama sos karışmaz mı?
Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenirseniz ve paylaş butonuna basıp sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Şöyle güzel bir manzaraya götürüyorum sizi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol oksijen. O kadar temiz bir hava ki. Muhteşem. Burası Çamlıyayla yolu üzerinde dinlenme tesisi. Çok güzel bir yere kurmuşlar. Yeri harika. Şurayı sonradan yaptırmışlar ama diğer yerin manzarası daha güzel. Burası da bir eşsiz yani. Doğa harikası ya. Yeşillikler içerisinde. Bildiğiniz e, Karadeniz'i yani aratmayacak şekilde yeşilliklerle bezenmiş. Çok güzel.